Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel örgü modelin yapılış detaylarını sizlere hazırladım. Bu güzel örgü modelimizin e, yapılış aşamasını beraber çalışacağız. Arkadaşlar bu ve benzer içerikler için kanalımı ziyaret etmeniz yeterli olacaktır. Aynı örnekten birçok model tasarım olarak çalıştım. Sizler için hazırladığım bu güzel modelimi umarım sizler de beğeneceksiniz. Arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olarak ve değişik örgü modellerinden fikir edinebilirsiniz. Beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin de yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Arkadaşlar lastik çalışmasını ben bu şekilde e, tasarladım ve e, bu şekilde de bir lastik görseli ve hatta yan bant olarak da bir haroşe e, çizgisini yaparak güzel bir çalışma olacaktır. Lastik yapmaya gerek kalmayacak çünkü kıvrılmayan güzel bir çalışma. Umarım sizler de bu güzel çalışmayı yapacaksınız. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Modelimiz dört ve katlarından oluşuyor. Hemen ilmeklerimizi atalım. Bahsettiğim gibi direkt e, bir sıra haroşe başlayarak lastik yapmadan direkt örnek çalışmasıyla lastik oluşturabilirsiniz. Bebek örgülerine çok yakışacağını düşünüyorum. Yelek, hırka, battaniye, atkı, şal gibi birçok örgü modellerine yakışacak güzel bir örgü modeli. Umarım sizler de beğeneceksiniz arkadaşlar. Benimle çalışmak isterseniz abone olmayı unutmayınız. Evet, bir sıra e, lastiğimi ördüm ve hemen modelimin kurulumu için bir sıra haroşa yapıyorum. Arka yüzünden model kurulumu yapıyoruz arkadaşlar. Takip eden arkadaşlar varsa diğer modellerin aynı çalışma tekniği sadece model olarak farklı bir görsel olarak hazırladım. Yeni gelen arkadaşlar da kanalımı ziyaret ederek diğer örgü modellerinden fikir edinebilirsiniz.
Hemen bir sıra ters, e, düz burası, düz yüzü, burası arka yüzü. Hemen örnek kurulumu için arkadaşlar kenar ilmeği unutmayalım. üç tane ilmeğimizi şöyle üç tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenarda sürekli üç ilmeğiniz bulunsun. Hemen arka yüzünden bakın tekrar ipim arkada. Ark, e, pardon, arka yüzünden bir ilmek çıkardım. Tekrar bir ilmek daha. üç ilmek. iki ilmeği kapattım. iki ilmeği ters olarak ördüm. Üçüncü ilmeğimde tekrar arasından geçip iki, bir, iki, üç ilmek, iki ilmeği kapatıp dört ilmek olarak elde ettim. iki ilmek ters örüyorum. Tekrar ilmek arasından dolayarak üç ilmek ve bir tane ikisini kapattığımda dört ilmek elde ettim. Yine iki ilmeği ters olarak ördüm. Arkadan alarak bir ilmek doladım. Tekrar üç ilmek oldu ve dördüncü ilmeğim için iki ilmeği birden kapattım. iki ters ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi de kapattım. Ön yüzüne geldik. Arka yüzünde bu şekilde bir model kurulumu yaptık. Ön yüzüne geldik. Ön yüzünde kenar ilmeğini iki tanesini düz ördüm. Burada dörtlü gruplar var. Birini kullanacağım. Bir tane düz örgüm var. İki ilmek alarak üçüncü ilmeğimle çapraz yaptım. Tekrar arkadan alarak iki ilmekle çapraz yaptım. Önce tek ilmek, sonra diğer iki ilmeği ördüm. Bu ilmeğimizi yine buradaki iki ilmekle çapraz yapıyorum. Birini düz örüyorum. Arkadan iki ilmekle çapraz yaptım. Birini düz, ikisini bir kapatıyorum. Tekrar üç ilmek, birini tek olarak, diğerini ikisini bir ve tek. Arkadan bir ilmek, iki ilmekle çapraz, bir, iki. Bu şekilde sıramızı geçiyoruz.
Yıldızlar geçidi gibi güzel bir çalışma oldu arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğeneceksiniz bu çalışmayı. Örnek bir yerde kalmasın istiyorum. Bakın model kurulumunun ilk bölümünü çalıştık. Şimdi ikinci kısmına gelelim. İkinci kısmını ne yapıyoruz? Buradakine, şimdi buradaki ilmeği değil, buradaki ilmeği kullanacağım. İki ilmek kenar ilmeğim vardı. İki de model ilmek olarak, bakın burayı değil. Şöyle baktığımız zaman tekrar ön yüzüne dönmek istiyorum arkadaşlar. Bakın buraya bir e, şöyle baktığımız zaman şu ikisinin birleştiğinin ortasından ilmek çıkartıyoruz. Buraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kenar ilmeğimizi kullanmıyoruz. Çünkü e, burada iki tane ilmeğimizin arasında yaptığımızda kenar ilmeklerimiz oluşmuyor. O yüzden hemen iki ilmeğin arasından bir, üç, iki ilmek birleştiriyorum. dört. Yine iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ondan sonraki ilmeğimin arasından ilmek çıkartıyorum. dört ilmek olarak iki ilmekten dört ilmek çalışıyorum. iki ters ilmeğimi örüyorum. Yine iki ilmeğin ardındaki ilmekten ilmek çıkardım. üç, dördüncü ilmeğimi de ikisini bir kapattım. iki tek. Burada model kurulumu yapamayacağız çünkü buradaki ilmeğimiz var. O yüzden ben iki ilme, diğer kalan üç ilmeği ters olarak örüyorum. Hemen ön yüzüne geldik. Ön yüzünde kenar ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Ne yapıyorum? Bir ilmeği kullanacağım. Burada buradaki ilmeklerle çapraz yapıyorum. Tekrar arkadan ilmeğimi alıyorum. İki ilmeği çapraz yapıyorum ve bir yıldız oluşturmuş olduk. Yine aynı şekilde iki ilmeğimizi Tekrar arkasındaki ilmeği arkasındaki ilmekle çapraz yapıyorum. Bir düz, iki kapatıyorum. Bakın bir çapraz yıldız oluşturmuş olduk. Hemen tekrar aynı şekilde diğer kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi ne yaptık? Bakın bir yıldız oluşturduk. Eğer lastik olarak benim çalışmam gibi yapacaksanız hemen iki sıra ya da tek sıra olarak bir düz arka yönünü ördükten sonra ön yüzünde tekrar modelime dönerek göstermek istiyorum. Bu şekilde bir haroşa yapıp lastik kısmını ayrı tutabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Hemen burada ne yapacağız? Şimdiki model kurulumunu. Nerede model kuruyoruz? Burada iki olarak yani çarp e, ikisini bu şekilde çapraz yaptığımız iki ilmeği kullanacağız. Aradaki burayı kullanmış olacağız. Bu aradaki ilmekler değil. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada bir ilmek daha tekrar şöyle yapalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ee, burada burada bir örnek kurulumu yapacağımız için ne yapıyoruz? üç tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Dördüncü ilmeğimizde ilmek çıkartıyoruz. iki ters örüyoruz. E, ters örgümüzü yapıyoruz. Tekrar burada örgü çıkar, e, ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Hemen bir sıra daha çalışalım ve bu örneğimizi böyle kapatalım. üç tane ilmeğimizi ters ördük. Bakın burada bir ilmek çıkartacağız. Örneğimizin kurulumu için tekrar ikisini bir kapatıyoruz. Bu ortadaki ilmekleri ters olarak iki tanesini örüyoruz. Tekrar iki ilmekten sonraki ilmeğin arasından ilmek çıkartıyoruz ve ikisini tekrar birleştiriyoruz. iki ters. Yine ilmek çıkartıyorum. iki ters ilmeğimi örüyorum. iki ilmeğimin arasından yine ilmek çıkartıp çok çabuk ilerleyen bir örgü arkadaşlar. Bakın üç tanesini ters olarak devam ediyorum.
Şöyle baktığımız zaman tekrar model kurulumunu nerede yaptık? Yine burada birleştirdiğimiz ilmeklerin olduğu yerde. Bunu da yaparsak tam net olarak görülmüş olur arkadaşlar. Ne yaptık? Başta başlarken iki ilmeğimiz vardı. Burada da yine iki ilmeğimiz var. Yani şu an buradaki başlama noktasına geldik. İki ilmeği kapatıyorum. Üçüncü ilmekle hemen iki tek, arkadaki ilmeği alıyorum. Önce tek, sonra ikisini bir. Şöyle baktığımız zaman burada bir e, örnek kurulumu yapmamız için bu şekilde bir yarım bir tam olarak örgüyü görebilirsiniz. Şimdi tekrar bak bunu kullanıyorum. İki ilmeğimi aldım. Üçüncü ilmekle çapraz yaptım. Önce ikisini, sonra tek ilmeğimi. Tekrar arkadan ilmek aldım. Çapraz yaptım. Önce tek, sonra ikisini. Bakın yıldızlarımız bu şekilde devam ediyor. Tekrar bu sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. iki tek, arkadan alarak öndeki ilmekle çapraz. Tekrar üç ilmek, birini alıyorum. Diğer ilmekle çapraz yapıyorum. Arkadan alıyorum. Hemen bir çapraz ve iki tane kenar ilmeğimiz kalmış oldu. Şöyle baktığımız zaman bakın bir, iki, üç, dört örnek çalıştık. üç örnek. bir, iki, üç, dört örneğe tekrar geri döndük. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Güzel bir çalışma olduğunu düşünerek bu güzel modelimizin de yapılışını sizlerle paylaştım. Kalın ip, e, kalın şiş arkadaşlar ve üç numaralı şiş, dört numaralı, e, dört buçuk nolu şişte çalıştım. Her ikisini de görün istedim. Kalın şiş ve ince şiş olarak böyle bir ayrıcalık görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi modelimizin de sonuna geldim. Umarım bu çalışmamı değişik, farklı, aynı örnekten farklı görselleri e, yaratmaya, yaratıcı olarak devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip beni takip etmeyi, yorum yapmayı unutmazsınız. Arkadaşlar beni buraya kadar dinlediyseniz ve bu güzel modelleri beğendiyseniz beğeni, yorum yaparak beni desteklemeyi unutmayın. Yine yeni, değişik, aynı tarz örgü modelleri farklı görselleriyle sizlere hazırlayacağım ve bu güzel modelleri sizlerle paylaşacağım.
Beğeni, yorum yaparak desteklerinizi beklerim. Beni buraya kadar dinleyen arkadaşlarıma teşekkür eder. Diğer videoda farklı değişik örgü modellerinde buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. Keyifli örgüler, iyi seyirler.